Arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha hepinize karşınızdayım. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bildirim tuşunu da açın ki yeni video attığımda haberdar olursunuz. Şuradan şunları alalım bakalım. Bin abone olunca bu Shelly'yi bin kupa yapacağım. Çünkü gerçekten bin abone olmayı çok istiyorum. Hayalim on milyon ama daha çok var. Yani bence bir beş yılda on milyon olur muyuz? altı yılda olabiliriz. Zor bir şey çünkü. Hedefim o kadar olmak. Dur Edgar, seni buradan böyle böyle keserim. Bakın. Dur dur. Ulti atlayacak vallahi bak. Atlayın daha iyi olur. Shelly daha güçlü. Yani sizin de yükünüz var. Atla ya, gel. Gel. Sen herhalde Shelly'nin çok güçlü olduğunu unutmuşsun Edgar. Gel ya gel. Korkma gel ya. Neyse biz yük toplamaya gidelim. Ha, Colt. Adamlar gerçekten. Neyse. Bu adamlar yani Shelly'e durduk yere dalıyorlar. Shelly'e dalma be abi. İkisi bana dalıyor. Yeter. Aynı anda dalmayın. Ben onu öldürmeye çalışıyorum. Bayağı arkadan geliyor. Neyse şimdilik Shelly'yi oynamayacağım. Yükselmesin kupası ki bin kupa yapmam zor olsun. Bin abone olunca. Gerçekten bin abone olunca bin kupa yapmaya çalışacağım. Sizin için. Şu an sesi daha iyi yapmak için bir şey yaptım ama eğer ses daha iyi geliyorsa yorumlara yazın.
Ben bunu saldırmayacağım. Dondu. Ha tamam. Niye? İnternet de çok iyi. Tamam. Şimdi bunu öldürebiliriz. Ne böyle oluyor lan, takılıyor. Ya da yok, şimdi doldu canı. Bayağı fena vuruyor uzaktan bu bana. Hayır! Senin nereden çıktın? Nereden çıktın? Nereden çıktın? Ya adamlar pusuyor. Pusmak nedir ya? Nedir? Sonra ne yapsak? Ne oynasak? Çok güçlü bir karakter. Edgar var da o bin kupa işte. Bin kupadan düşüyoruz. Kenji de bin kupa. Zaten Edgar'ı bin seksen üç yapmıştık. En sonki videoda. Ama düştü şeyden dolayı. Yeni sezon geldiği için. Girsem mi lan? bin yüze kasar mıyım lan Edgar'ı? seksen üçe kastım ama. seksen diye söylüyorum ama bin seksen üç aslında da. Ben öyle kolay olsun diye seksen üç dedim. bin kupa üstünde yük toplayın. Hep pusun genelde. Saklanın. Çalılara girin. Bu sayede daha iyi olur. Ama eğer korkmuyorsanız çalıya girmeyebilirsiniz. Ama çalıya girerseniz daha iyi kasarsınız. Ama ben niye gel lan atla. Adam sana atla. He? O şeyli var. Yuh. Bin kupa üstünde şeylere asla bulaşmayın. Zaten şeyler çok güçlü. Bir de hele bin kupa üstünde bulaşırsanız şeyler sizin ağzınızı balını kaçırır. Buradan gideceğim. Sor ama Surge'ün de şeyi uzun. Ya, öldük. Ya oğlum ne yapabilirim ya? Takım olurdum da olamıyorum. Orada olmanız lazım zaten genelde. Çünkü çok kötü oluyor yoksa. Fende God. Dakika, Fende God ben arkadaş mı eklemişim? Neyse onu hiç hatırlayamadım. Dur, en çok kupası ne? En az kupa değil, en çok. iki bin kupası var. Benimle aynı. Kulübe mi gelmiş lan? Yo, Allah Allah. Herhalde eskiden eklemişim, unutmuşum herhalde. Neyse. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Yakında mini game'ler yapacağız.
Şuna birin bir bakayım. En aşağıda zaten Baba Pro yok. Tomaro yedi yüz elli üç olmuş. Oynamıyor ki bu Kedullah. Bunun gerçek hesabı başka da. Gerçek hesabını bu Kedullah kaybetti. Bu da benim eskiden annemin telefonundaki şeydi. Şu an hiç kullanmıyorum. O da çok böyle kaç yaşındaydım? Minnacıktım daha böyle. yedi yaşında mıydım neydim? Çok küçüktüm. Kaç yıl önce? Kaç yıldır yani böyle duruyor. Bir dakika. Burada yazar mı doğrusu? yirmi yedi gün. Yok. Aa, belki başkası girmiştir. Çünkü ben ne zamandır oynamıyorum yani. Kaç yıl oldu? Ta yedi yaşında açmıştım herhalde. Şu an Kenji kasıyorum zaten ben. Leon'u da belki bin kupa yaparım zorlarsam. Shelly sekiz yüz mü yapsam ya? Shelly. Shelly. Böyle bir şey mi dedim bana? Dur. Bu Oli kaçsın. Bence. Çünkü ben onun yakından gebertirim. Ama Case'den ben kaçarım yani. Çünkü Case çok güçlü bir karakter. Siz sataşmayın Case'e. Sonra Edgar'a sataşmayın. O toksik karakter. Uzaktan vurabiliyorsanız sataşabilirsiniz.
Oh, you just got Ollie, bro.
<laughs> Yükünü çaldım. O rozet bende yok. Var da kullanmıyorum diye herhalde. Tam hatırlamıyorum ki. Üç kişi arkadaşız.
Chaos.
Aa, Frank. Frank'i öldürürüz aslında da. Şimdi. Yok ya. Oha, altı yüklü. Biz gideriz. Allah. Furkan. Üç kişi. <laughs> Kimse bize sataşmasın. Hayır, bana atlama. Ona atla. Bana atlama. Kendi atlıyor sana ya. Geliyorlar. Ben senden can almak için yaptım.
Frank çıkma ya, çıkma. Pus, pusam. Ben de pusacağım abi. Ben de pusacağım ya. Bu ne? Ben pusmuyorum bilerek, ben de pusacağım. Bu ne? Pusuyorum. Pusuyorum. Hem de tam olarak bu. Ama yük toplamam lazım ilk. Çünkü bir gelirse altı yüklü şeyli on yüklü gelirse hele bir neyse. Ha, Feng geliyor. Feng ben senin. Ya senin ben. Neyse küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyin. Küfür etmeyin. Ben neredeyse edecektim, kendimi tuttum. Siz etmeyin. Ben de etmiyorum. Küfür kötü. Kendinizi tutun. Gelme lütfen, gelme gelme gelme. Gelmeyin gelmeyin. Gelme lütfen. Allah rızası için gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Bir pusturmadınız ha. Ya ben ulti attım, izi de var. İzi de var. Adam attığımda hemen yukarı çıkar. Ben attığımda. Yok ben çıkmıyorum, ulti atma. Eğer yine bu videoda benim bu oyuncular sinir ettiyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.